Kaan, artık yalnızca uçtu denilen bir prototipten ibaret değil, o kaportanın altında tasarımı, aerodinamiği, sensör altyapısı ve yapısal mühendisliği sürekli güncellenen, olgunlaşan ve gerçek bir beşinci nesil uçak seviyesine doğru hızla yaklaşan bir platform haline geldi. Yeni prototiplerle birlikte uçak, kapsamlı uçuş testlerine girmeye hazırlanırken, hem gövde formunda hem de aviyonik mimarisinde yapılan iyileştirmeler, onun artık kaporta gösteriminden çok daha fazlası olduğunun açık bir işareti. Kaan, Türkiye'nin teknolojik vizyonunu temsil eden, adım adım operasyonel olgunluğa yürüyen güçlü bir hava üstünlük platformuna dönüşüyor.
Yeni bir savunma planı ile birlikteyiz. Yerli teknoloji projelerinin daha çok kişiye ulaşması için desteğiniz çok önemli. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yaparak bize katılabilirsiniz. Kaan projesi, ilk prototip aşamasını geride bırakarak artık gerçek uçuş performansı, aviyonik entegrasyonu ve aerodinamik doğrulama süreçlerinin merkezde olduğu yeni bir test dönemine giriyor. TUSAŞ yöneticilerinin son açıklamalarına göre, P bir, P iki ve P üç prototipleri iki bin yirmi beş sonu iki bin yirmi altı başı arasında peş peşe uçuş testlerine alınacaktı. Bu, uçağın sadece ortaya çıkarılmış bir konsept olmaktan çıkıp, operasyonel seviyeye geçiş hazırlığında olduğunu gösteren kritik bir döneme işaret ediyor. Bildiğiniz gibi planlanan ilk uçuş tarihleri daha önce iki bin yirmi beş sonu iken, TUSAŞ yöneticileri tarafından iki bin yirmi altı Nisan-Mayıs dönemine revize edildi. Yeni prototiplerde özellikle gövde formu, hava alığı yapıları ve sensör entegrasyonu gibi noktalar dikkat çekiyor. Yeniden şekillendirilen hava girişleri, süpersonik rejimlerde daha kararlı hava akışı sağlayarak motor verimini artırmayı hedefliyor. Aynı zamanda radar kesit alanını düşürmek ve uçağın görünürlüğünü azaltmak amacıyla gövde üzerinde de tasarım iyileştirmeleri yapılıyor. Bu tür değişiklikler, beşinci nesil uçaklarda standart kabul edilen tasarım evreleriyle tamamen uyumlu. Projenin en önemli bölümü, iki bin yirmi altıda başlayacak yoğun uçuş kampanyası olarak öne çıkıyor. üç test uçağı ve bir yer test uçağından oluşan filo, yüksek irtifa, uzun süreli uçuş, yüksek yük faktörü, sensör füzyon testleri ve yapısal dayanım doğrulama gibi geniş bir yelpazede veri toplayacak. P sıfır prototipinin temel görevi uçağın uçabilirliğini kanıtlamaktı. Ancak P bir ve P üç prototipleri gerçek performans limitlerini zorlamak için kullanılacak. İlerleyen yıllarda P dört P altı prototipleri devreye girerek platformu hedeflenen üretim konfigürasyonuna daha da yaklaştıracak. Küresel açıdan bakıldığında, KAAN'ın izlediği yol F yirmi iki, F otuz beş, Su elli yedi ve K F yirmi bir gibi projelerde görülen çok aşamalı doğrulama modeline oldukça benziyor.
Dünyadaki tüm beşinci nesil uçak projeleri, ilk prototipten sonra birkaç yıl süren yoğun bir test filosu dönemine giriyor. Bu süreçte aerodinamik yapılar, aviyonik entegrasyonu, sensör füzyonu ve uçuş yazılımları sürekli revize edilerek olgunlaştırılıyor. Kaan da artık aynı noktaya geçmiş durumda. Motor tarafında ise F yüz on ile devam eden süreç paralelde ilerlerken, hedeflenen yerli T F otuz beş bin entegrasyonu, Türkiye'nin uzun vadeli stratejik bağımsızlığı açısından kritik öneme sahip. Bu motorun plana uygun şekilde iki bin otuzlu yılların başında uçağa entegre edilmesi, platformun dışa bağımlılığını büyük ölçüde azaltacak ve Türkiye'nin kendi beşinci nesil uçağını tüm bileşenleriyle üretme kabiliyetini pekiştirecek. Bu aşamada KAAN'ın en büyük kazanımları, tasarımın olgunlaşması, test filosunun genişlemesi, sensör aviyonik uyumunun hızlanması ve aerodinamik profilin daha verimli bir seviyeye çekilmesi olarak öne çıkıyor. Ancak aynı zamanda gövde değişikliklerinin yeniden sertifikasyon gerekmesi, motor tedarik süreçlerinin dikkatle yürütülmesi ve uçuş testlerinin planlandığı yoğunlukta tamamlanması gibi teknik zorluklar da mevcut. Sonuç olarak Kaan, artık sadece uçtu denilen bir prototip olmanın çok ötesinde bir noktada. Yeni prototiplerle birlikte uçak, dünya standartlarındaki beşinci nesil uçak projelerinin izlediği olgunlaşma sürecine tam anlamıyla girmiş durumda. Eğer test kampanyası planlandığı gibi yürür ve tasarım adım adım hedeflenen seviyeye yaklaşırsa, Kaan hem Türkiye'nin hem de bölgenin en kritik havacılık teknoloji platformlarından biri olmaya aday.